Çocuklar, bugünkü konumuz ses teknolojileri. Konuya başlamadan önce sesin tanımını yapalım. Ses, işitme organımızın duyabileceği titreşimlere denir. Peki ses nasıl oluşur? İnsan vücudunda akciğerdeki havanın dışarı çıkarken ses organlarıyla şekil alıp başka bir insanın kulağına titreşim olarak gitmesiyle oluşur. Bu cümleden de anlaşılacağı üzere ses titreşim halinde yayılır ve dalgalar halinde yayılır. Bunu unutmayalım. Şimdi ses teknolojilerinden başlayalım. Ses teknolojilerindeki gelişmeler Graham Bell'in telefonu icat etmesiyle başlamıştır. Telefon icat edildiğinde Graham Bell tarafından Graham Bell şunu hedeflemişti. Ses bir kablo üzerinden içindeki tel vasıtasıyla bulunduğu bir yerden başka bir yere aktarılabilir. Bunu deneyler sonucunda bulmuş ve telefonu icat etmiştir. Daha sonrasında ampulün icadıyla tanıdığımız Edison, fonograf diye bir aleti keşfetmiş ve sesi kaydedip tekrar dinleme olanağı sağlamıştır. Fonograf dediğimiz bu alet yardımıyla. Daha sonra plak üzerine kaydedilen sesler gramofonla dinlenmiştir. Kaset ve kaset çalarlar sayesinde sesin kaydedilmesi daha da kolaylaşmıştır. Günümüze doğru yaklaşıyoruz. İlerleyen teknolojiyle CD çalar, DVD çalar icat edilip daha büyük boyutta sesler kaydedilmiştir. Şurada fonografın ve sonrasındaki plağın ses kaydetme hafızası oldukça düşüktü. Yaklaşık 1-2 dakikalık kısa ses kayıtları şeklindeydi ve gramofonla ya da başka bir aletle çalındığında ses kalitesi oldukça kötüydü. Ama kaset ve kaset çalara gelindiğinde ses kalitesi daha da iyileştirildi. CD ve DVD çalara gelindiğinde ise günümüz teknolojisine hemen hemen çok yakın şekilde sesler kaydedilip başka yerlerde dinlenme olanağı sağlanmıştır. Görüntü ve sesin aynı anda kaydedilmesi video kameranın icadıyla olmuştur. Dikkat edin, buraya kadar sadece ses kaydıyla geldik. Ancak video kamera icat edildiğinde görüntü ve ses aynı anda kaydedilme olanağı sağlanmış oldu. Günümüzde bu işlemler artık bunlar günümüzde çok fazla kullanılmıyor. Bunların hepsi hafıza kartları ve USB gibi araçlarla biz bu işlemlerimizi yapabiliyoruz. Burada sıralamayı görüyoruz. Bu sıralama önemli. Karşımıza çokça çıkabilir. Telefonun icadıyla başlayan ses teknolojileri fonograf, gramofon, kaset çalar, kaset, CD, DVD, video kamera, hafıza kartları ve USB şeklinde günümüze kadar ulaştı. Bu tabii ki daha da devam edecek İlerleyen teknolojiyle beraber ama bakacağız.
Biraz önce konuyu anlatırken bahsettiğim ses teknolojilerinde kullanılan aletleri şimdi görselleriyle tanıyalım. Şu an görselini gördüğünüz Edison'un icat etmiş olduğu fonograf. Şurada bir kolu var. O dönemde henüz elektrik çok sıklıkla kullanılmadığı için böyle bir dönme kolu mutlaka olurdu teknolojik aletlerde. Bu döndüğünde içerisindeki mekanizma sesi kaydediyor ve daha sonrasında kaydedilen ses bu alet yardımıyla da tekrardan dinlenebiliyordu. Burada görselini gördüğünüz aletin adı gramofon. Dikkat edin, biraz önceki koldan gene burada var. Bir döndürme kolu var. Şu üzerinde görmüş olduğunuz CD'ye benzer yuvarlak plak, ses bunun üzerine kaydedilir. Şurada görmüş olduğunuz alet üzerinden de ses dışarıya doğru aktarılmış olur. Şurada bir iğne vardır. Bu iğne bu plağın üzerinde ileriye doğru geriye doğru hareket eder ve bu plağın üzerine kaydedilmiş olan sesleri dışarıya aktarılmasını sağlar. Sonrasında kullanılmaya başlanan kasetler bunlar. İçinde manyetik bir ipe benzer bir şey var. Şu biraz daha şeffaf olduğu için burada görülebiliyor. Bu taraftan karşıdaki yuvarlağa sarılıyor. Daha sonrasında bittiğinde kaseti kaset çalarının içine ters çeviriyoruz. Sonrasında burada dolu olan, şu bu tarafa geçmişti. Burada dolu olan mekanizma diğer tarafa doğru aktarılıyor ve bu bandın üzerinde kayıtlı olan ses kaset çaları yardımıyla dışarıya doğru aktarılıyor. Kaset çalarımız da bu. Kaseti buradaki ön gözüne koyuyoruz. Yukarıdaki tuşlar yardımıyla çalıştırıyoruz ve hoparlörlerinden istediğimiz şeyi istediğimiz şekilde dinleyebiliyoruz. Bu görselini görmüş olduğunuz alet de CD çalar. Dikkat edin, şu üstünde bir yuvarlak haznesi var. Bu açılıp içine CD yerleştiriliyor. Ve buradaki tuşlar yardımıyla ayarlanıp hoparlörleri yardımıyla da etrafa ses verebiliyor. Burada görselini görmüş olduğunuzda video kamera. Hem sesi hem görüntüyü aynı anda kaydedebilen alet bu. Şurada görmüş olduğunuz mikrofon yardımıyla etraftaki sesi kaydediyor. Objektifinin yardımıyla da etraftaki görüntüleri aynı anda kaydetme özelliğine sahip. Günümüzde daha çok sıklıkla kullanılan ses teknolojilerindeki araçlarımız bunlar. Hafıza kartları ve USB bellekler. Kaydedilen seslerin bir yerden bir yere taşınması için oldukça kolaylık sağlayan, diğerlerine göre hafızasının da çok yüksek olduğu ses teknolojisi araçlarıdır bunlar. Ses şiddetini değiştirme. Sesin düşük ya da yüksek olmasına sesin şiddeti denir. Ses bazı durumlarda düşük olur, bazı durumlarda yüksek olur. Kulağımızın algılayabildiği sesleri biz duyabiliriz. Çok yüksek sesleri ve çok düşük sesleri biz duyamayız. Derslerde sıklıkla verdiğimiz örneği hatırlayın. Dünyamız dönüyordu. Dünyamız dönerken de bir ses çıkarıyordu ama bizim kulağımız o sesi algılayabilecek durumda değildi. Bir de karıncalar yürürken çıkardıkları bir ses vardı. O kadar düşük sesleri de bizim kulağımız algılayamıyordu. İşte bu sesin şiddetiyle alakalı bir konu.
Sesin şiddetini değiştirmede kullanılan bazı araçları tanıyalım şimdi. İşitme cihazı, işitme güçlüğü çeken kişilerin kolay duymasını sağlıyor bu alet. Kulağa takılıyor. Etraftaki sesleri şiddetini arttırarak işitme kaybı yaşayan insanın kulağına aktarıyor. Hoparlör ve megafon sesin şiddetini artırıp daha uzaklardan duyulmasını sağlıyor. Steteskop doktorların hastaları muayene ederken kullandığı kulaklığa benzer bir alet. Kalp ve akciğerdeki sesin şiddetini arttırıp doktorun kulağına gönderiyordu. Sesin şiddeti desibel birimiyle ölçülür. Çok yüksek ya da çok düşük olduğunu, uzunluk ölçülerinde nasıl metreyi kullanıyoruz, kütlede kilogramı, gramı kullanıyoruz, hacimde litreyi, mililitreyi kullanıyoruz. Sesin şiddetini ölçerken de desibel birimini kullanıyoruz. Peki şiddetli sese sahip teknolojik araçların etkileri. Bunu iki gruba ayırdım. Olumlu etkileri de var, olumsuz etkileri de var. Olumlu etkileri sesin şiddetini artırarak uzak noktalara ulaştırabiliriz. Örneğin ezanın okunması gibi. Ambulans, itfaiye, polis gibi araçların sirenleri hayat kurtarır hepinizin bildiği gibi. Alarmlar sayesinde hırsızlıklar engellenir. Ses dalgaları bazı hastalıkların tedavisinde de kullanılır. Buna sizler de başka örnekler ekleyebilirsiniz. Olumsuz etkilerine gelecek olursak, işitme kaybına sebep olabilir, korkuya sebep olur, yorgunluk oluşturur, dikkatimizin dağılmasına sebep olabilir, aşırı yüksek sesle baş dönmesine sebep olabilir. Burası önemli. Belirli bir desibelden yüksek seslere gürültü denir. Görselini gördüğümüz ses teknolojileri aleti işitme cihazı. Şurada görmüş olduğunuz kısım dışarıdaki sesi alıyor. Şuradaki kanal yardımıyla kulağın içine sesin şiddetini arttırarak gönderiyor ve işitme kaybı yaşayan insanın daha iyi şekilde duymasına yardımcı oluyor. Bu da megafon. Televizyonlarda, dizilerde falan rast gelmişsinizdir belki. Genellikle polisler tarafından kullanılır. Şurası tutma sapı. Buradan konuşulduğu zaman ya da bunun bir tane mikrofonu da olur. Konuşulduğu zaman şuradaki aparat yardımıyla ses daha şiddetli şekilde daha uzaklara aktarılmış olur. Görselini görmüş olduğumuz teknolojik araç hoparlör, bağlı olmuş olduğu cihazın sesini artırıp daha uzaktan duyulmasına yardımcı olur. Hepinizin bildiği bir alet steteskop. Doktora gittiğimiz zaman doktor muayene ederken göğsümüze de kalbimize bu tarafını koyar. Şu iki ucunu kulaklığa benzer bu iki ucunu kendi kulağına takar. Bizim kalbimizden ya da akciğerimizden gelen sesleri dinleyerek bizi tedavi etmeye çalışır.
Yazdığımız son notta demiştik ki belirli bir desibelin üzerindeki sesler gürültü oluşturur ve buna gürültü denir demiştik. Peki gürültü neye sebep olur? İşte buna sebep olur. Ses kirliliği. Ses kirliliği etrafta çok fazla sesin olması insanların, hayvanların ya da diğer canlıların bu sesten rahatsız olması olayıdır ve bu bir kirliliktir. Aynı çevre kirliliği, su kirliliği, hava kirliliği gibi ses de bir kirlilik oluşturabilir. Peki neden oluşturur? Motorlu taşıtlar, arabalar, fabrikalar, sanayi tesisleri, çok yüksek sesle bağırmak, kalabalık şehirler, düğün ve konser salonları ve iş makineleri, bunu da arttırabiliriz bu örnekleri. Bunlar ses kirliliğinin nedenleridir. Peki ses kirliliğinin insan sağlığına etkileri nelerdir? Geçici ya da kalıcı işitme kaybına sebep olabilir. Dikkat dağınıklığı yapar ve dikkat dağınıklığı yaptığı için insanlar çalışırken iş verimi düşer. Sinirsel ve psikolojik rahatsızlıklar ortaya çıkarabilir. Bazı canlılar için de doğal ortamından uzaklaşmalarına sebep olabilir. Peki bunu nasıl çözebiliriz? Çözüm yolları çok basit. Fabrika ve sanayi kuruluşlarını şehir dışına taşımalıyız. Dolayısıyla şehir merkezinde zaten yeteri kadar insan olduğu için yeteri kadar gürültü var. Bunların çıkardığı sesle daha da etrafı ses kirliliğine maruz bırakmamış oluruz. Ev ve iş yerlerine ses yalıtımı yapılmalı. Evlerin dışına, evler yapılırken, inşaat aşamasındayken sadece ısı için değil, ses için de ayrıca bir yalıtım yapılmalı. Toplu taşıma ve bisiklet kullanımı eğer yaygınlaştırılırsa motorlu taşıtların çıkardığı sesler ve oluşturdukları kirliliğin bir nebze de olsa önüne geçmiş olabiliriz. Ses geçirmeyen camlar kullanılmalı. Gene aynı şekilde evlerimizde ve iş yerlerimizde, aynı şekilde okullarda. Toplu alanlarda yüksek sesle konuşmamaya da özen gösterirsek ses kirliliğini en aza indirmiş oluruz. Burası önemli. Işık sesten daha hızlıdır. O yüzden önce şimşek çakar, sonra da gök gürler. Bunu da unutmayalım.